Selamlar herkese, YouTube kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Ee, yeniden karşınızdayım. Yeniden beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel, yerinde ve yolunda gidiyor arkadaşlar. Bugün günlerden on iki Ocak e, Salı olacak. Dolayısıyla haftanın ikinci günde olacağız. E, Adana ve Kocaeli tahminleri var bugün için. E, on iki Ocak Salı günü. Şimdi arkadaşlar sizlere e, hemen videonun başında galerime aktarıyorum. E, tabletten zaten video çekiyorum. Bu tabletimi de sadece sizler için kullanıyorum zaten. Bunu da bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kuponda e, her şey yazıyor. Bu kupon arkadaşlar benim e, üyelere verdiğim e, on Ocak'taki e, on Ocak iki bin yirmi bir tarihinde e, verdiğim Adana altılı ganyan tahminlerim oldu arkadaşlar. Zaten yukarıda tarihi ve saati yazıyor. E, bunu da yukarıdan görebilirsiniz. Kupon tutarı elli beş liraydı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki e, bir para vermedi. Evet arkadaşlar, para vermedi. E, verdiğimiz parayı geri aldık sayılır. E, altı numara Blends üçüncü ayakta e, bankomuzdu. E, A G F'de ikinci at konumundaydı. dördüncü ayaktaki Yiğit Kardeş yüzde otuzluk e, oranıyla A G F'de birinci attı. Ve beşinci ayaktaki bir numaralı Zabur Flöte'de zaten yüzde altmışa yakın bir e, A G F'si vardı. Tabii ki birinci, ikinci ve altıncı ayak patlamadığı için, yani tabiri caizse eşek gelmediği için e, çok da büyük bir ikramiye vermedi altılı. Ama altılı geldiği ilk yanında e, sürpriz gelmiş olsaydı, ikinci ayakta sürpriz, altıncı ayakta sürpriz gelmiş olsaydı en az iki bin üç bin lira yakalamıştık e, Adana'da. Dolayısıyla arkadaşlar e, bugün için e, söyleyeceklerim de bu Adana ile beraber olacak. Şimdi Adana kuponu sizlere gösteriyorum ki her şey bize şeffaf oluyor arkadaşlar ve bu da üyelerimize attığımız şablonumuz bugün için. Zaten yukarıda tarihi ve saati yazıyordur arkadaşlar. Yeşiloba Hipodromu Adana. E, zaten bu kuponu direkt üyelerimize ekran fotoğrafı alıp atmıştık. Şimdi arkadaşlar e, konuya gelecek olursak e, ben bu kuponu arkadaşlar Seyis bir arkadaşımdan almış, e, Seyis bir arkadaşımdan almıştık e, üyelerimiz için. Dolayısıyla arkadaşlar e, bir ücret karşılığında alıyoruz ve bu e, Seyis arkadaşımız dedi ki ben e, sana bu hafta on binin üzerinde para kazandıracağım dedi arkadaşlar. Yani on bin liranın üzerinde bir ikramiye kazandıracağım sana dedi. Ben de tamam dedim kardeşim, nasıl olacak? E, nasıl kazanabiliriz? Yani bunu bir an önce yolunu bulmamız lazım. E, benim de arkadaşlar tabii ki herkes olduğu gibi bu süreçlerde para ihtiyacım oluyor. E, dolayısıyla kendisi de bana e, dedi ki böyle böyle şu Adana kuponu yatır. Ya ben dedim ki üç tane banko var. Neyse ben kendim yatırdım ve yatırdığım gibi de üyeleri de zaten yolladım WhatsApp'tan. Çoğu üyemiz de zaten e, bu videoyu izliyordur. Haberlerde vardır zaten. E, dolayısıyla arkadaşlar e, benim diyen tahminci üç tane bankoyu arka arkaya sıralayıp hiçbir üyelerine e, yollayamaz. Dolayısıyla biz yolladık ama tabii ki istediğimiz ikramiye vermedi. Ben de kendisine dönüş yaptım. Dedim kardeşim eyvallah sağ ol ama hani bilgilerin çok güzel ama istediğimiz ikramiyeyi alamıyoruz dedim. Nasıl yapacağız dedim. O da bana söyledi ki e, Adana, yani Adana'daki arkadaşlarıma söyleyeceğim. Adana'daki arkadaşlarıma özel e, bir kupon hazırlatacağım. E, ve dünden beri arkadaşlar irtibat halindeyiz. Bugün için e, kuponu hazırlayacak kendisi.
Adana tahminimiz için arkadaşlar. Sizlere Adana için e, Adana'daki kuponumuzu e, almak için, yani Adana kuponumuzu görmek için arkadaşlar e, telefonumuz şu an zaten ekranda sağ üst tarafta bir yerde yazacaktır. E, WhatsApp'tan bizimle iletişime geçmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Sadece WhatsApp'tan bize mesaj atmanız, Adana tahminini almak istiyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Yine Kocaeli tahmini için de aynı şeyi söyledi arkadaşlar. Yani yarın için ya Adana arkadaşlar ya da Kocaeli. Yani bunu net bir şekilde söylüyoruz. Ya Adana'da kazandıracağız arkadaşlar ya da Kocaeli kazandıracağız. Ee, Kocaeli'deki arkadaşlarımıza da haberimiz e, gitti. Haber verildi. E, o, o arkadaşımız tarafından. E, zaten devamlı irtibat halindeyiz. Bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar kendisiyle beraber. E, dolayısıyla arkadaşlar sizleri de WhatsApp grubumuza davet ediyoruz. E, üyelik ücretimiz e, bugün itibariyle arkadaşlar yeniden yüz T L. E, üyelik ücretimiz yüz T L oldu arkadaşlar. E, dolayısıyla arkadaşlar ama şunu bir kere e, söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü neden ücretli? E, biz arkadaşlar bu işe çok emek veriyoruz. Hem maddi hem manevi. Hem gece uykumuzdan hem kendi cebimizden çok emek veriyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ücretli. Bunu bir kere başta söyleyeyim arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Yarın arkadaşlar net bir şekilde kazandıracağız sizleri. Bakın e, az önce gösterdiğim kupon üyelerimize verdiğimiz kupondu. Ve bu e, kuponumuzu arkadaşlar bir seyis arkadaşımızdan almıştık. E, kendisi en az on binin üzerine ikramiye kazandıracağını bana söylemişti. E, ve arkadaşlar kazandıramadı ilk kuponunda ama başarılı oldu, tuttu yani, onun yapacağı bir şey yok. Ama bugün için arkadaşlar dün e, yani pazartesi günü es geçti e, Bursa'yı. Fazla para vermez dedi. E tabii ki yine bin lira verdi ama dediğimiz gibi on bin liranın üzerine be-, be-, bekliyoruz. Zaten Şanlıurfa e, da bayağı e, sıkıntılar oldu. Dolayısıyla arkadaşlar e, şöyle bir şey var. Adana'da yarın için arkadaşlar büyük para var. Yani tek altılı ganyan program var. Tek kuponla işi bitireceğiz arkadaşlar yarın için. Tek altılı ganyan pu-, e, kuponuyla yarın için işi bitiriyoruz arkadaşlar. E, bunu söyleyebilirim sizlere. Dolayısıyla arkadaşlar e, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar aynı dediğimiz gibi e, bugünkü Adana tahminimizi sizlere sunacağız. E, şu anda da telefonumuz çaldı. E, <laughs> biz zannedersem e, haberler geliyor. E, dolayısıyla arkadaşlar Adana'dan tahminlerimiz var. E, tüyolarımızı alıyoruz arkadaşlar. Az önce telefon çalan e, size de kesmek istemedim. Yani normalde videoyu keserdim ama e, haberler gelmeye başladı arkadaşlar. Ben de videoyu daha fazla uzun tutmayacağım. E, çünkü meşgule bastım. E, onu da fazla bekletmeyeyim. Hemen geri dönüş sağlayayım arkadaşlar. Yarın Kocaeli ve Adana'da arkadaşlar kazandırıyoruz. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Şunu da vereyim arkadaşlar sizlere. Şu sözüm, sözümü de vereyim. Ben sözümün eriyim. Bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Ee, bana daha önce üye olan bir abi, e, kardeşimiz yazdı ki ya nereden bu kadar emin konuşuyorsun? Şimdi bu videoyu dinleyenler illaki bunu söylüyor arkadaşlar. Haklısınız, evet size de hak veriyorum. Nasıl bu kadar emin konuşuyorsun? Arkadaşlar bunu öğrenmeniz için tek yapmanız gereken şey bana WhatsApp'tan ulaşmak. Ücreti gönderdikten sonra da göreceksiniz neden bu kadar sağlam konuştuğumu. Namusum ve şerefim üzerine arkadaşlar yemin üstüne yemin ediyorum ki yarın size parayı bulduruyorum arkadaşlar. Size yarın o ikramiyeyi aldıracağım. Namusum ve şerefim üzerine de yemin ediyorum arkadaşlar. Namusum ve şerefimi ortaya koyuyorum. Bundan sonra da eğer arkadaşlar yarın hani ola ki tutturamadık ya, ola ki ben hani sizin gözünüzde, bazı arkadaşlarımızın gözünde yalan söylüyorum yani. Yarın eğer tutturamazsa arkadaşlar Adana veya Kocaeli, bakın yanlış anlamayın. Yarın şimdi Adana'ya e, inşallah Adana'da tabii ki bütün en büyük ümidimiz Adana. Ters gitti, Adana tutmadı, o zaman Kocaeli tutacak arkadaşlar. Yani ya Kocaeli ya Adana. Tabii ki en büyük ümidimiz Adana. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir şey e, olursa ki sizi yanıltırsak YouTube kanalının adı şu anda Emir Analiz arkadaşlar. Direkt e, o ismi sileceğim ve ben bir eşeğim yazacağım kanalın adını arkadaşlar. Bakın bu kadar her şeyimi ortaya koyuyorum. Bu kadar her şeyimi ortaya koyuyorum arkadaşlar. Bir insan e, faydalı olmak için her şeyi söyler arkadaşlar. Bir insan diğer insanlara faydası dokunsun diye her şeyi yapar. E, ben de size arkadaşlar elimden gelince faydalı olmaya çalışıyorum. Bakın hani burada e, tabii ki de yanlış almak, anlaşılmak istemem ama bizim aldığımız bilgiler olsun arkadaşlar. Size hareket ettiriyoruz. Ve Adana ve Kocaeli'de aldığımız bilgileri buradan paylaşma im-, im-, imkanımız sıfır arkadaşlar. Yok yani öyle bir imkanımız. Ha, bazen yorumlar kapalı oluyor. Diyor ki arkadaşlar yorumlar niye kapalı? Ya yorumlar kapalı ve açık. Bu seni ilgilendirmez. Yani arkadaşlar ben de bunu tutuluyorum yani. Hani tek derdiniz yorumlar arkadaşlar. Yorumlar açık kalsın, yorumlar kapalı olsun. Ya yorumlar niye açık kalıyor? Niye kapalı? Ya ister kapalı durar, ister açık durar arkadaşlar. Yorumların kapalı olmasının sebebi bazı arkadaşımız kendini bilmiyor. Küfür ediyor orada. Mesela diyor ki ya senin yapacağın kupona bilmem ne bilmem ne. YouTube bunu görüyor ya, hemen bunu banlıyor. YouTube kanalı, YouTube kapanıyor. Sonra kendisi sinir oluyor. Ben de onun için arkadaşlar yorumları kapatıyorum. Anladınız mı şimdi? Yorumlar neden kapalı? Neden küfür ediyor diye soracaksınız şimdi. Küfür etme sebebi şu. Adam sırf bana düşman. Başka kişiler tarafından gönderiliyor bana. Orada fake bir isim açılıyor YouTube kanalı. Sonra bana küfür ediyor. Sonra kendi kanalı banlanıyor. Kendi YouTube'u banlanıyor YouTube tarafından. E, dolayısıyla ben de bunu ona çektirmemek için, ona yaptırmamak için arkadaşlar yorumları kapatıyorum. Bunu başta söyleyeyim. Ha, bana ne demek isterseniz söyleyin arkadaşlar. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp'tan mesajlarınızı bekliyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar telefona dönmem gerekiyor. Ee, büyük ihtimal bilgiler geliyor. Büyük ihtimal e, sonraki bilgilerini getirecek bana. E, zaten kuponu şu anda e, bir adet bankosu geldi. WhatsApp'tan göndermişti onu, yazmıştı. Devamı demek ki e, zannedersem telefondan söyleyecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle. Çünkü arıyor, hala arıyor. Telefon sesi aldım arkadaşlar. Yani ya Kocaeli ya Adana arkadaşlar. Yarın için bizde. Tek yapmanız gereken şey bizlere katılmak, bizlere WhatsApp'tan ulaşmak.
sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz zaten şu anda ekranda yazıyor olacaktır arkadaşlar. Üyelik süremiz bir aydır. Ee, üyelik süremiz yoktur arkadaşlar. Üyelik süremiz yok. Bu sefer üyelik süremiz yok arkadaşlar. Tek bir e, kuponla işi bitiriyoruz. Yani size şunu demiyorum arkadaşlar. Siz bana bir ay boyunca üye oldunuz. İlk gün kaybettik. Vay efendim şöyle de olacaktı. İki gün sonra tuturuz. Üç gün sonra. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Üyelik süremiz yok. Tek kupon alıyorsunuz arkadaşlar. Kocaeli ve Adana'dan altılı ganyan kuponu alıyorsunuz. Ve yarın için arkadaşlar ikramiye alıyorsunuz. Ondan sonra bana dersiniz ki ben bir ay boyunca senden kupon almak istiyorum. Başım gözüm üstüne yeriniz var arkadaşlar. Ama yarın için benim bu işi bitirmem gerekiyor. Benim de ödemelerim var. Benim de şeylerim var arkadaşlar. Ve hepsi iki üç gün sonra. Dolayısıyla benim de işi bitirmem lazım arkadaşlar sizin. Siz, e, sizinle beraber bir an önce ikramiye cebimize koymamız lazım arkadaşlar. Ve en az on bin liranın üzerinde söylemiştim zaten arkadaşımıza da. Yarın içinde Adana'da e, çok büyük güzel bir ikramiye vereceği düşünülüyor. E, böyle öngörüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bize böyle söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar size de YouTube kanalımıza e, yayınladığımız video itibariyle WhatsApp'a davet ediyoruz arkadaşlar. WhatsApp'tan tek yapmanız gereken şey yarın için Adana ve Kocaeli tahminlerini almak için tek yapmanız gereken şey bizlere yukarıda e, bir yerde ekranın bir köşesinde yazan telefon numaramızdan, yani sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden ne yazarsınız yani oraya e, Adana ve Kocaeli tahmini almak istiyorum yazarsanız size hemen e, hesap bilgileri gönderecektir ve ücreti gönderdikten sonra size hemen anında dönüş e, kuponları gönderecektir arkadaşlar. Aklımızda herhangi bir şey olmasın. Yani ne bileyim hala da aklınızda hani ücreti gönderdikten sonra işte bana şöyle yapar böyle yapar gibi bir düşünceler varsa ben zaten her akşam buraya YouTube'a video çekiyorum arkadaşlar. Ben yüzsüz bir insan değilim. Ben şerefsiz ve namussuz bir insan değilim arkadaşlar. Şimdi zannediyorsunuz ki bu adam namuslu şeref sözü veriyor ama sadece para almak için. Ne alakası var arkadaşlar? Ben bu zamana kadar namus ve şeref sözü verip de ne zaman tutturmamışım ya? Ne zaman tutturmamışım arkadaşlar? Dolduruşa gelmeyin. Dolduruşa gelmeyin arkadaşlar. Ben size bu kadar söylüyorum. Ben bu sözümü kullandığım zaman o gün o ikramiye bizim cebimize giriyor arkadaşlar. Adana ve Kocaeli'de ikisini de inşallah kazanacağız. Ama en kötü ihtimalle birini içeri alacağız arkadaşlar. Namusum ve şerefim üzerinde yemin ediyorum, sizlere WhatsApp'a bekliyorum. Görüşmek üzere.